Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Vay amına koyayım.
Bahar fırsatları Carrefour'da. Salkım domates on dokuz lira doksan dokuz kuruş, taze patates on sekiz lira doksan kuruş, yeni hasat soğan on iki lira doksan kuruşa.
Demek öyle.
Sepette yüz T L fırsatıyla üstüne basa basa söylüyoruz. Canın ne çektiyse yemek sepetinden yüz T L söyle.
Peki bir şey diyeceğim kanki.
Sepette yüz sekmesine bas, ve
Bu Net G S M'in e, paketleri çok ucuz lan.
McDonald's, Öncü Döner, Popeyes, birçok favori restoranda yüz T L indirimle defalarca söyle.
Bak burada bak ne diyor? bir gigabayt internet iki yüz elli dakika yüz S M S otuz dokuz T L diyor.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında. Finish'le zorlu testi başlıyor.
Bak burada diyor ki bir gigabayt beş yüz dakika yüz S M S diyor.
Finish bu lekeleri çıkarabilecek. Bu
Bir kırk dokuz T L diyor aylık. Ama şimdi bu sen sen demin bana dedin iki yıllığına geçerli mi yoksa ömür boyu mu?
Finish Quantum Plus Sil teknolojisiyle doğru zamanda doğru leke etki eder, yanmış ve yağlı lekeleri bile çıkarır. E çok güzel olmuş. Zehra Hanım denedi gördü, Finish dedi. Temizlikte daha iyisi yok. Zorlu lekelerde etkili Finish Quantum Max A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde indirimde.
Ha, bir senelik bu. Ha sen burada diyorsun ki e, bir iki sene takıl sonra başka bir sene geri dönersin.
A yüz bir'den alınır. yirmi üç yirmi altı kilo arası büyükbaş hisse on altı bin dokuz yüz elli lira. on altı on dokuz kilo arası Karaman Koç'sa on üç bin yedi yüz elli lira. Merhaba, ben İ N G'li Ezgi. Selamlar. Ben de başka bankada Ezgi. Bakıyorum senin için sıradan bir gün. Yine şubedesin. Ay işim de küçücük. Keşke cepten halletseydim.
Bak burada diyor ki tamam her şey iyi hoş güzel de konuşuyoruz oğlum.
Cepten halledebilseydim herhalde. O bankacıya bir şey danışmam lazım.
Bak iki gigabayt beş yüz dakika elli S M S elli dokuz T L.
Gün İ N G'li olsaydım cepten bankacıyla hallederdim diye dedim.
Burada da aynı.
Bak, biz İ N G'lerin cebinde bankacı var. Senin şubeye gidip yapmaya çalıştığın şeyleri yapıyor.
Ha burada iki gigabayt iki yüz elli. Ha kırk dokuz T L'lik iki yüz elli dakika elli dokuz T L'lik beş yüz dakika.
Merhaba. İ N G artık tamamen dijital. Banka dijital. Bak, İ N G farkı.
dört gigabayt iki yüz elli bak dört gigabayt iki yüz elli dakika elli S M S elli dokuz diyor.
Yakın tecrübesiyle merkezine alan, çekiri çekir yapan, vazgeçilmez ürünlerini üreten Altın Kılıç, Deniz Yatırım liderliğinde halka arz ediyor.
Aa, bak burada bir gigabayt beş yüz dakika beş yüz S M S elli dokuz diyor. Bak, aa, bak buradaki ama hoşuma giden ne biliyor musun?
Gelin birlikte büyüyelim. Tarihleri yirmi dokuz otuz Mayıs.
En güzeli bu kanki. İnternetinin anasını satayım. Bak beş yüz dakika veriyor. beş yüz de S M S veriyor.
Bültenimizin sonuna geldik.
Biz internette, internette bizim işimiz yok ki.
Yarın haberiniz olsun. Yarın saatler sekiz on beşte Star Ana Haber'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.
Lan oğlum beni dinle. beş yüz S M S ile biz beş yüz S M S bitmez lan. Ya beş yüz S M S veriyor oğlum. beş yüz S M S bitse beş yüz dakikayı kullanırız amına koyayım. Böyle oturur kafa dinleye dinleye muhabbet ederiz amına koyayım. Ama elli dokuz T L hoşuma gitti kanki. beş yüz dakika beş yüz S M S.
Maydanoz yani. Böyle maydanoz yani.
Vallahi hoşuma gitti kanki. Bak burada bak ibneye bak.
Bir gidelim maydanoz.
Burada beş yüz dakika yüz S M S yapmış.
Zeytin abi. Zeytin alalım.
Yani beş yüz dakikadan dört yüz dakikayı silmiş, dört G B'a eklemiş.
Hangisi?
dört yüz S M S'i silmiş, dört yüz G B'a şey yapmış. <laughs> Anlamıyoruz biz bu biz bu vatandaşlar salağız ya, anlamıyoruz amına.
İçim sıkıldı ya. Anne bunu al, anne bunu al ya. Sen de yavaş ye lan azıcık siyah gibi yeme.
Götüne kadar. Oğlum ben e, giderim önce an, önce işin işin e, olur yanını bir konuşayım. Turkcell bakalım beni kabul edecek mi? Net e, avantajlarını yirmi dokuz T L'lik paket. Yani bunları konuşmadan ben hemen oraya geçemem ya.
Rica ediyorum gözümün içine bakarak baba deme. Huylanıyorum ya.
Bak altı gigabayt beş yüz dakika elli ama elli dokuz T L'lik hoşuma gitti bak. Ona geçebilirim bak. Ayda altmış lira veririm, ne olacak?
Ben siz bu ihtiyaçlar ne kadar çok
bir gigabayt veriyor. beş yüz dakika beş yüz S M S bir gigabayt. Abi internet benim, ben evden dışarı çıkmıyorum. İnternet var var.
Hemen başvurun. otuz altı ay rahat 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 edin. Tatilden televizyona, mobilyadan klimaya tüm ihtiyaçlarınız için Garanti
Abi tamam da benim dakikayla S M S ile işim var. Amcama mesaj atarım. Bir de telefon ederim. İnternetle ben yolda internetle arama yapamıyorum.
Derin dondurucunun ustasından
Ya amcamın interneti bak. Geçen gün internetle arama yapayım dedim. Adam dedi ki internet paketim bitti dedi.
Derin dondurucular dokuz bin dokuz yüz
Şebekenin var ya bildiğimiz arama dakika şebekenin interneti olur mu?
dokuz üstelik
Yani şebekeyi arama şebekesini kullanmak için internete gerek var mı?
Uğur Derin Dondurucu.
Öyle demek istemiyorum bak. İnternetin bak internetin şebekesini kullanman için internetinin olması lazım değil mi? Bak iyi dinle. Şebekeyi kullanmak için şebeke paketi veriyorlar mı? Yok.
yüz T L'den başlayan fiyatlarla
Şebeke paketi vermedikleri için, şebeke bedava kullanıldığı için internetin pa, pa, internetin şebekesine fatura parası istedikleri için şebe, dakika daha önemli.
yıl olmuş.
Yani şebeke bedava. Şebeke bedava olduğu için dakika şey internetten daha kıymetli.
Yok.
Nasıl mı?
Biz yaptık. Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kapsül.
Bak
En güçlü limon, karbonat
abi ben böyle azar azar yavaş yavaş konuşuruz. Ama sen canım sıkıldı görüşürüz. Hemen görüşürüz dersen ben olmaz işte yani. Sen sıkılmayacaksın işte.
Girelim.
Bir konu açacaksın, o konuyu derinleştireceğiz, derinleştireceğiz. Konuş Allah konuş yap. Muhabbet böyle olur abi. Bir konu bulacaksın. Bir konu bulacaksın, derinleştirmeye bakacaksın amına.
yüzde yirmi beşe varan indirim var. Üstelik Word'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle.
Ben demin baktım yirmi birinci dakikaya girmiştik.
Derin dondurucunun ustasından tren kampanya.
kırk bir olmuş lan.
Uğur Derin Dondurucular özel dokuz doksan liradan başlayan fiyatlarla peşin fiyatına dokuz taksitle.
Aa ya biz eskiden bir oturuşta üç yüz dört yüz dakikayı bitirirdik. Allah çarpsın lan.
Üstelik yedi yıl garanti fırsatıyla. Uğur Derin Dondurucu.
<laughs> İster misin gece on ikiye kadar konuşacak amına koyayım? Ama senin dakikaların yok oğlum, dakikan kalmadı.
Baba dediğinde bütün mahalleye lokma dağıtmıştı.
dokuz yaşındaydı çünkü. Allah'ım şükürler olsun gerizekalı değilmiş diye lokma dağıttım ben fakire fukaraya.
Dokuz mu? Sonuçta baba
Geçen gün ne oldu biliyor musun lan?
Lan onu da amcana dedin lan.
Durduk yere Bimcell aylık beş gigabayt verdi.
Sen de
Durduk yere bedava. Durduk yere al dedi sana beş gigabayt aylık.
Ben sıkıldım, bunaldım, depresyona girdim. Ben dizilerdeki gibi böyle dede olmak istiyorum ya.
Onlar bir anlaşma yapmış ki demek ki herkese beş gigabayt paket vermişler demek ki.
Yaşımdan hep dede oldum.
Ne deme baba, benim de var birkaç.
Sana verdiyse bana verdiyse hepsine vermiştir.
Ondan mı bahsediyorum? Girsene içeri. Hı? Ondan mı bahsediyorum ben?
Anladım Nizam. Sen yine dizilere sarmışsın.
Ya sardım efendim, ne var ya? Bakın sorarım size. Bizim bu dizilerdeki bu yalılarda yaşayan dedeli torunlu, gelinli damatlı ailelerde neyimiz eksik he? Neyimiz eksik?
Yalı mı dolandırdı?
<coughs> Ama beş gigabayt interneti bir açtım e, şeyi, Bigolo'yu bir açtım iki günde bir günde bitti amına koyayım.
On dışarı koydum.
Ben kilerde kalıyorum baba. Bakliyatların arasında yatıyorum bugün. Yoğurt semik.
Geçen gün de beş yüz dakika beş gigabayt bir, bir gigabaytı verdi hep bana.
Oğlum sen semiksın. Niye çiğneyip yiyorsun? Dişin kırılacak bir de başımıza bak.
Eskiden var ya Bimcell hep bana haftalık veriyordu böyle bir beş gigabayt haftalık, yok on gigabayt haftalık.
Sıkıcısın.
Şimdi bir gigabayt günlük veriyor.
Bana bir şeyler yap.
O da iki gün vermiyor ha. Normalde iki gün olması gerekmiyor mu?
Hepsi.
Mesela bugün çevir, bugün çevirdim diyelim saat yedide. Ertesi gün yedide bitiyor amına. İki gün olması gerekmiyor mu?
Reklamdan sonra hamile çıkar. Yazılı olmayan bir kural bu.
Normalde cumartesi pazarı da kullanmam gerekiyor. Ben öyle yapıyordum.
Lan.
Şimdi bu bir, bir, iki günü bir güne indirmiş.
Hadi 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 yeter sen de hadi.
Anne bu salatalıkla domates çok güzel olmuş.
Sağ ol canım.
Ellerine sağlık.
Canım benim.
Vallahi ellerine sağlık. Hadi. Baba sen de dede olmak istiyordun ya.
He.
Bol bol şunları yap bak. Bir daha yaparsam altıma ben gidiyorum.
Ayten var ya. Bazen çocuklara bakıyor. Oğlana bakıyor. Sana bakıyor.
Vallahi bu çok çok güzel kanki. Bak burada ne diyor bak.
Ailesi.
on gigabayt internet,
Ne
on gigabayt internet, bin beş yüz dakika, yüz S M S yüz yirmi dokuz lira. Oğlum bu ne lan?
Bir de dalga geçiyor ya.
Sus dalga Sus.
Ya hadi lütfen ya.
Yalılarda yaşayacak bir zengin olur. Sen ilk önce git de durma.
Doğrusu. Terbiyesiz. Terbiyesiz kadın.
yirmi gigabayt beş yüz dakika yüz kırk dokuz lira bak.
Yenge
Burada diyor ki yirmi gigabayt bin dakika.
Lan benim sevgilim Serenay Sarıkayalar dururken cumhurlarda Ayten'in
Ama en güzeli e bak kanki. En güzeli de e, elli dokuz T L. beş yüz dakika beş yüz S M S çok.
Tarlayı satan benim abi.
Hem beş yüz S M S hem beş yüz dakika. En ekonomi o kanki.
Allah aşkına git. Gidin lan. Dizi izleyeceğim.
Gerisi hep yüz, yüz S M S bak. yirmi gigabayt iki bin dakika yüz S M S yüz, iki yüz on dokuz ama işte diyorum ya elli dokuz T L'likte beş yüz S M S var.
Ana.
Diğeri yüz T L. Hepsinde yüz T L, yüz S M S.
Olsun aynı işte.
Bak otuz gigabayt iki bin dakika yüz S M S iki yüz seksen beş. Bak hepsinde yüz S M S elli dokuz. Eğer sen de geçersen o beş yüz dakika beş yüz S M S'yi yani millete tavsiye edersen o paketi tavsiye et. beş yüz dakika beş yüz S M S oğlum.
Ne yiyor? Ha çekmiyor.
Bak burada diyor ki kırk gigabayt iki bin dakika gene yüz S M S üç yüz elli beş ama kırk gigabayt oğlum.
Ayten gel galiba toplamışlar. <laughs>
Aslan, hoş geldin oğlum.
Aslan mı? Anne bak.
Bak diyor ki elli gigabayt diyor iki bin dakika diyor yüz S M S. yüz S M S ve dört yüz otuz lira.
Sen sakin.
Altına da yazmış on dört doksan dokuz da diyor. Telsiz de içinde diyor. Dahil vergi diyor.
Hoş bulduk. Ne oldu lan? Ee, oğlum hanımefendi kim?
Ben bu Bimcell'e olan borcumu ödeyeyim de ondan sonra ayda yirmi dokuz liraymış. Ben önce yirmi dokuzla başlayayım abi. Sonra otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuza geçeriz amına koyayım. Önce bir alışmaya çalışayım değil mi? Önce bir alışmaya çalışayım.
Neye gerildiniz lan bu kadar? Ayten Sokan. Sokan mı?
Yalnız ben sizin soyadınızı almam.
Buradayım kanki.
Almaz almaz kızım, bizim soyadımız Sokan değil ki, Haznedaroğlu. Aslan ne diyorsun? Ne demek soyadınızı almam?
Bak diyorum ki önce diyorum yirmi dokuz T L ile başlayalım.
Anne, anne, anne bak. Anne.